Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Burada da yazıyor zaten Brawl Stars'a hoş geldin yazıyor. Arkadaşlar ben böyle hani o şey robot vurma şeyini falan geçtim. Sıkıcı oluyordu. Şimdi böyle adım gireceğim. Siz de görün. İsteyen arkadaş ekleyebilir. Şöyle adımı yazıyorum. Hepsi büyük. Yiğit. Dur yumuşak G yapayım. Yigit. Balta KNG olsun. Ad kabul edilmedi. Niye? KNG yazısını sil. Tamam. Şöyle bir savaşacağız. Arkadaşlar biraz hastayım. Sesim kötü gelebilir, o yüzden kusura bakmayın. Umur sen git. Sen de git Emre, yoksa sen benden güzel bir dayak yiyeceğim. Arkadaşlar videoda ara sıra burada çekebilirim. Gerçekten dediğim gibi kusura bakmayın, hastayım. Hatta dün de sosyal sınavım vardı. Raporluyduk demedim o yüzden. Hastayım yani bayağı bir. Baktım 4-5 gün video çekmiyorum, bir video çekeyim dedim. Emre sen gel şöyle bir. Arkadaşlar bu bombacının adı Emmoğlu olsun. Ya da bombacı Mülayim olsun. Yorumlara yazın. Emmoğlu olsun, bombacı Mülayim olsun. Dur sakla sakla ulti. Buradan Brawl Stars'a sesleniyorum. Abi şu adamı yönlendirme tuşunu niye adam akıllı yapmadınız ya? Böyle sağa sola gidiyor. Sabit olsa oradan yapsak. Çok saçma olmuş. O çok sinirleniyorum. Arkadaşlar yakın bir zamanda tripod aldım videosu gelecek. Daha kargodadır diye düşünüyorum. Bakmadım en son nerede diye. Tripod aldım videosu gelecek söyleyeyim yani. Oradan da kanalımı takip etmeyi unutmayın. 100 lira civarında tripod aldım. O kadar da çok spoiler vermiyorum. Artık kaç para aldım siz düşünün. Sen hemen aç şunu, aç şunu, aç şunu. Allah! Allah, Allah. Bismillah, Allah, Allah. Allah, Allah, Bismillah. Hatim indirdim. 2 saniyede nasıl hatim indirdim?
Hoppa. Hadi be. Bir kişi ölsün artık. Video 15 dakika civarında olacak arkadaşlar. Dayı siz ne yaptınız ya? Lan Mehmet Ayhan geldi. Lan dur. Lan. Öldüm ya. İnşallah bildirimler gözükmüyordur ya gelen. Kötü bir video atmış. İnşallah benim kanalıma bir bildirim falan gelmez YouTube'dan. Bir şey olmaz diye tahmin ediyorum ya. Yükselt yükselt. No, no, no. Evet, lan. Hapşuruyordum, Allah'tan hapşurmadım. Hadi dayı, hadi dayı, hadi dayı. Dayı git ya. Ya ama ya olmaz ya. İki eldir bak yeniliyoruz ya. Bak aslında çok güzel oynuyoruz oyunu. Vallahi neden olduğunu bilmiyorum. Yeniliyorum ya. Bunu atıyor ya. Bak git git. Poco X3 Pro. Telefon markası. Poco Poco Poco. Gel bakayım. Gel bakayım. Bebek. Hoppa. Yok abi ben seçmeyeceğim. Getirdi kardeşim. Ultimi ben niye kullandım? Ben niye kullandım? Niye buraya kullanmadım ultimi? Ben niye buraya kullanmadım ultimi? Allah Allah. Allahu Ekber. Oğlum gidin ya. Gidin savaş yapın ya. Ya sen de git. Dövüşçü. O elindeki saksılar sen bir şey diyeceğim ne olacak şimdi.
Hop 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 hop. Git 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 git. Git. Hop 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 hop. Hop bebeğim. Hop bebeğim. Hop. Gel bakayım. Gris gris gel bakayım. Aldım. Aldım. Oh be. O da şu an pöfür pöfür mandalina koktu be. Mandalina kabuklarını suyun içine attım. Çok güzel o da mandalina koktu. Lan video içinde video fikri buldum ha. Söylemeyeceğim ama. Şimdi şuradan ücretsizimizi alalım. Bak. Ha. Maça gidelim bir tane daha. Şöyle. Şöyle biraz durayım estağfurullah. Hop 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 hop. Ya bir yandan da burnumu siliyorum. Hastalık çok kötü. Mikrofon da tam burnumda. Ya git. Sen benim ayım olursun ha. Keşke buna vurunca da ulti olsa. Enayi almamış. Şerif. Anam ultisi var. Salarım ha dayımı. Ha bakayım. İnşallah bombacı Milo çıkar ya bana. Ya koş koş. Ya oğlum sen ayısın ya. Harbi diyorum ayısın sen. Koşamıyorsun ya. Bana da bir El Primo versin var ya. Top savaşında çok fena oynuyorum. Yavrum sen geç şuraya bakayım. Ya bakayım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Nasıl ya? Nasıl yenildim ya? Neyse sıralama iki sıkıntı yok. Arkadaşlar daha demin sesim kesilmiş olabilir. Bana bir yer ses gelmedi. Bilmiyorum tam geldim gitti mi ses. Şöyle. Abi hadi güzel bir karakter çıksın. Çıkmaz ki. Neden çıkmaz? Çıksın güzel bir şey ya. Arkadaşlar şu an size pozisyonumu göstereceğim. Şu anda böyleyim. Dur. Şöyle gözükmüştü. Baş ışığı yaksana bir gözükeyim. Bak.
Zaten yaptım bir bulum geçimi.
Al elini şunu yak. Arkadaşlar 1000 dereceyle bir şeyler kestim videosu da gelecek.
Açamadım.
Bir dakika ben açayım. Arkadaşlar şu anda böyle. Ses size daha iyi gelsin diye böyle. O güzel oldu ha. Bana 6 tane güç puanı geldi. Neyse kapat şunu. Bir el daha atamayız bence. Bence bir el daha atamayız. Neden? Çünkü of. Barley. Barley geldi, tam iyi. Yüksel şunu. Bir el daha atamayız. Zamanımız azalıyor. Ben çünkü videoyu 10-15 dakika gibi bir şey yapacağım da atarız ya. Elmas kapmaca neden gelmedi bana? 30 kupaya ulaştığımda açıldı. Tamam ya, ben yaparım zaten. 5000 kupa alırım ben bir tane. Nita'dayız değil mi? Selamünaleyküm abicim. 0 1. Hop hoppa. Hop. Aga vur vur. Oh be. Hadi. Hop. Nita Nita'ya karşı. Ya abi ama ben artık çok sıkıldım ya. Son dörde kaldık. Neyse elmas kapmacayı aldık ya. O bana yeter. Bir elde elmas kapmacada yapalım. Kaç kupa olmuşuz lan? Kupa çok güzel. Elmas kapmacayı aldık. Barley'i aldık. Ya da Nita'yla alayım ya. Barley de güzel de yanımıza gelince güzel oluyor. Sen mandalina kabuğu yiyorsun. Şu an farkında mısın? Bırak bunları. Arkadaşlar kardeşim mandalina kabuğu yiyor ya. Suya batırmış. Neyse tamam, ben seninle videodan sonra görüşeceğim. Zaten o bütün derece bıçak videosunu da mahvettim ya. Her yerime atletim. Hop hop abicim abicim vurma abicim. Hop. Hop. Çok sinirlendim. Sen git artık ya.
Şunu aldım ya, o bana yeter. İntikam. Hile videosu da çekeceğim arkadaşlar yakında. Hop hop hop. Hop, at bakayım şuraya ayı. Abi sen 28 canlı nereye gidiyorsun acaba? Çok merak ettim.
Efendim.
Ya kardeşim konuştu arkadan. Hop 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 hop.
Annem
Vur, vur ya, vur ya şunu vur. Anne videodayım şu an, farkında mısınız? Ya videodayken şöyle aile konuşuyor ya, çok sinirim. Bak o kadar emek ediyorum. Bir anda annem geliyor, kardeşim geliyor, bir konuşuyor. Allah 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 Allah. Derin nefes al ver. Derin nefes al ver. Abicim sen gel şuraya. Abicim, abicim yoksa ben seni keseceğim abicim. Gel buraya, seni gerçek hayatta bulacağım abicim. Abicim gel buraya abicim. Sen git, benim ayıma saldırırım. Arkadaşlar kusura bakmayın, burnumu çekiyorum. Hop hop. Al bakayım şunu abicim. Vur abicim. Öldür abicim. Kes abicim. Oo, tamam, bu maç bizde. Ben şimdi bir yere pusarım. Yanıma geleni dövüyorum. Berabere bitmesin de maç. Ding, ding. Bok bulursunuz öyle. Tövbe tövbe. Arkadaşlar birisi benim YouTube kanalımı şikayet etmiş. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Böyle. Bunu da aldık. Bence video burada biter. Video zaten tam 15 dakikalık bir video olmuş. 16 dakikalık bir video falan olur. Video bu kadardı. Şöyle daha 3 karakterim var. Yorum ne diyecektim ya? Hep unutuyorum her videonun sonunda bunu söylemeyi. Ne diyecektim, ne diyecektim ha. Arkadaşlar yorumlarda ne oynamamı istiyorsanız yazmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like, beğendiyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.